Evet, gayrimenkul danışmanı olarak artık emlak sektörüne girmek ve kazanmak mı istiyorsunuz? Burada Good Invest Gayrimenkul olarak kurduğumuz altyapı, sistem ve modelle kazanan gayrimenkul danışmanı olmanın yol ve yöntemlerini beş madde halinde anlatacağım. Birincisi, kazancıkça kazandıran sistem dahilinde yüzde elli beş ile başlayıp Better Best ve Diamond Club yüzde doksana kadar çıkma imkanı Good Invest Gayrimenkul'de. İkincisi, ister tecrübeli olun ister tecrübesiz olun, kazanmanın yol ve yöntemlerinin öğretildiği, kaliteli Kaizen sistemine göre sürekli geliştirilen tecrübe paylaşımları, yüz yüze eğitimler, online eğitimler, e-kitaplar ve dokümantasyonlar Good Invest Gayrimenkul'de. Üçüncü husus, sürekli e, dijital ortamdayız. Bunları etkin bir şekilde kullanmamız gerekiyor ve zamanımızı da yine yönetmemiz gerekiyor. Burada profesyonel elden çıkmış, düzenli olarak kullanabileceğiniz, müşterinize fayda sağlayacağınız, yine pazarlamada ilan portallarının görsellerini hızlı bir şekilde ayarlayacağınız sistem, altyapı Good Invest Gayrimenkul'de. Diğer bir husus ise müşteri kaydından tutun da yine aynı şekilde tüm dijital iş ve işlemlerinizi Good Invest altyapısında halletme imkanı yine e, franchise ve e, danışman kullandığı sistemde. Ve son olarak da tüm Türkiye'de, sadece bulunduğunuz bölgede değil, tüm Türkiye'de portföylerinizi etkin bir şekilde pazarlama, kazancınıza kazanç katma e, yol ve yöntemi yine Good Invest Gayrimenkul'de. Geldiğinizde Good Invest Gayrimenkul'ün imkanlarını etkin bir şekilde kullandığınızda sürekli kazanan gayrimenkul danışmanı olarak yolunuza devam etme imkanı Good Invest Gayrimenkul'de. Geç kalmayın, bizimle irtibata geçin.